Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Arkadaşlar Aralık ayı tabak fallarınızı yapıyorum. Başak Burcu. Birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, Kasım ayında biliyorsunuz ki pozitif taraflarınızı paylaşmıştım. Şimdi de özellikle Aralık ayında da negatif taraflarınızı paylaşacağım. Bilginiz olsun. Başak Burcu'nun negatif tarafları: zor beğenen, aşırı titiz, her şeyde ispat isteyen, kendine güveni az, cimri, inisiyatif, almak istemeyen, zor affeden, her şeye burnunu sokan, toleranssız, keyfe zaman ayırmayan, gergin ve huzursuz, bilgiçlik taslayan, kuşkucu. Bunlar da sizin negatif taraflarınız arkadaşlar, söyleyebilirim. Kendinize bir tür böyle bir sevmediğiniz veya fark ettiğiniz taraflarınız var mı böyle? Şimdi Başak Burcu'ya şöyle bir bakalım. Evet, Başak Burcu, ben burada diyorsunuz ki hani kendinizin bir bakış açınız var. Bakın yukarıdan doğru bir haneye, olaylara, kişilere veya çevreye, her şekilde tanıdıklarınıza, özellikle yakınlarınıza bir farklı bakış açınız var. Bu bakış açınızı çok değiştirdiğinizi, artık kendinizi çok fazla geliştirdiğinizi, farklı açıdan daha detayları görmeye çalıştığınızı, kendi burada hatalarınızı da görmeye çalıştığınızı, özellikle çok uzun zamandır sizin burada durgunluk duran, belki de ikilemde koyan konular veya iki kişi, üç kişi arasında kaldığınız durumlar karşısında burada bir dur. Evet, ben bir şeyi çok istedim ve bu konuyla ilgili evet istediğim bu konuyu belki başardım. Şimdi niye bu kadar ikilemdeyim? Niye bu kadar kendimi burada çaresiz hissediyorum diyeceğiniz ve burada acaba ben neyi göremedim ve neyi görüp de yanlış anladım diyeceğiniz bir durumla karşılaşacaksınız. Bu aile içinde yaşayabileceğiniz bir durum olabilir. Bununla ilgili özellikle arkadaşlar bir evlilikle ilgili ise bir durum bu konuyla ilgili ise bu konuyla ilgili artık hayatınızda kalbinizde belki de tamamıyla Sizi öylesine değiştirecek, öyle bir farklı bir şekilde bakmanıza neden olacak durumlar olacak ki ve burada kafanızda kurduğunuz veya birçok kişinin de sizin aynı şekilde kafanızı kurcaladığı durumlar karşısında çok şükür ben artık kalbimin sesini dinleyeceğim. Kalben ben ne istediğimi bakacağım ve burada kalbimin sesini dinlerken de sezgilerimi susturmayacağım. Sezgilerimde de daha böyle kararlı, belki de bırakamadığınız, belki de vazgeçemediğiniz işte kişi ve durum olabilir. Belki de siz öyle öğretildiniz, öyle gördünüz, öyle çevrenizde yetiştiniz. Durumlar karşısında da bir burada bir bu konuyla ilgili bir tamamlanma olacak gibi geliyor bana. Evet, bu konuyla ilgili bunları yaşarken özellikle burada da böyle ayak üstünde bir kendini böyle hasta hisseden, çaresiz hisseden bir kişinin de hani içinde bir sıkıntısının olduğu gözüküyor. Sıkıntısı olan bir insanın olduğu gözüküyor. Bakın burada da 8 var. Sonsuzluk işareti. Hayatınızda bir şeyin artık iyiye doğru gideceğini, bir şeyin artık sonlandığı, bittiğini de gösterebilir veya bir şeyin artık hiç beklemediğiniz bir mucizenin yaşayacağınızı, bir şeyin artık sonlandığı, bir şeyin artık veya iyiye doğru, kötü giden bir şeyin iyiye doğru gideceğini görebilirsiniz bu süreçte özellikle. Hayatımda ben gerçekten çok acı çektim diyebilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz. Ben gerçekten çok acı çektim. Çok canım yandı bu süreçte. Ya bir türlü hani bitmesini istediğim bir şey bitmedi veya ne bileyim hayatımda gitmesini istediğim gitmedi bir şekilde kendinizi böyle çok da acı çekmiş olabilirsiniz. Yani bu durum sizi gerçekten çok acı çekmiş olabilirsiniz. Acı çekerek belki de sizin de bir dönüşüme, sizin de bir değişime ihtiyacınızın olduğunu fark edeceksiniz. Sizi belki de bu dönemde artık bir şeyleri değiştir veya bir şekilde değiş, bakış açını değiştir de diyor olabilir. Bu fal size özellikle Başak Burcu. Evet, çok çalışıyorum, çok çabalıyorum. İş hayatımda çok çalışıyorum, ev hayatımda çok çalışıyorum. Gerçekten hiç oturmuyorum. Belki hep koşuşturuyorum. Yapmam gereken sürekli işler var. Bekleyen kişiler var benden. İşte bu konuyla ilgili belki de daha fazla çalışacağınız ve daha fazla koşuşturacağınız bir süreç sizi bekliyor olabilir. Hayatımda hiç benim yani dostum yok, çevremde hiç kimsem yok. Bir sıkışmış bir haldeyim, hiç kimseden yardım yok. Bir çemberin içinde sıkışmış hissediyorum.
Hayatımda bir şeyler iyi gitmiyor ve hayatımda her şey kendi kendi içimde yaşıyorum ve belki de hiç sosyal olamıyorum, çevreye açılamıyorum, belki bir arkadaşıma gidemiyorum. Ne bileyim hayatımda bir şeyler yenileyemiyorum. Her şey ani gelişiyor. Her şey artık bu konuyla ilgili bir hayatında bir ilerleyemediğini düşünebilirsin. Burada diyor ki bu bir süreç de olabilir. Anlatabildim mi? Senin belki uzun bir yolun var ama sonunda bu yol bitiyor diyor. Bakın daha farklı açılmaların olacağını gösteriyor. Evet, tek istediğim mutlu bir hani yuvamda, evimde mutlu olayım. Başka bir şey istemiyorum. Bir de 8'e bakabilirsiniz. Ayın 8'i, 18'i, 28'i veya işte o 8'li tarihlere veya ne bileyim saat 8'de gibi bir belki sizin için bir anlamı olabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, bu konuyla ilgili tek istediğim mutlu olmak, ailemle, çekirdek ailemle mutlu geçinmek, mutlu olmak, her şey yoluna girsin istiyorum. Her şey böyle düzelsin istiyorum. İş dünyamda çok mutlu bir aile hayatım olsun veya sevdiklerimle, işte evliysem çoluğumla, çocuğumla, değilsem bir mutlu yuva kurmak isteğinizin bu süreçte çok olduğu gözüküyor. Ya da sevdiklerinizde, en yakınlarınıza çok ihtiyaç, içten ihtiyaç duyacağınız, iç dünyanızda çok fazla ihtiyaç duyacağınız bir süreçtesiniz. Bunu da bilmiş olun. Bu dönemde özellikle yine böyle hani uzakta bir, çok çok uzakta birisi olabilir. Bakın yine 8'li günler olabilir. Uzakta bölge, şehir içi, şehir, ülke olabilir. O kişiyle ilgili de aslında onunla ilgili de böyle bir hani bir çıkmazlığınız olduysa, bir dolamaçlığınız olduysa, bir türlü yani bir dolamaç bir işiniz olduysa veya bu konuyla ilgili olaylar çok fazla dolamaçlı olduysa, birbirinize ulaşamamak gibi, ne bileyim birbirinizi anlayamamak gibi, birbirinizi yanlış anlamak gibi durumlar olduysa bu konuyla ilgili de belki de güzel bir gelişmenin olacağını temenni ediyorum arkadaşlar sizin için. Olacağını düşünüyorum. Evet, büyük minnettar. Evet, burada evet biraz çevrenizde dedikodular oluyor. Kuşlar biraz cik cik öttüğü için çok fazla dedikodular oluyor. Güzel sohbetlerde güzel de konuşulan var. Burada hani biraz dedikodunuzun çok olduğu gözüküyor. Hayatınızda yaşam coşkusu, bakın elinizde küçük yavruları tutuyorsunuz ve başka bir yöne bakıyorsunuz. Yani burada yuvanızla ilgili çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Evinizdeki kişilerle daha böyle muhabbet, sohbet içinde olmak isteyebilirsiniz. Bilincinizde çok fazla onları düşünüyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili yaşanacak bir coşkunuzun olduğu gözüküyor. Yaşam bir coşkunuzun artacağı Belki hiç beklemediğiniz anda siz minnettar olun. Büyük bir minnettarlık duyun bu konuyla ilgili. Tevekkül ve şükürde kalın. En çok da şükredin. O zaman diyor ki yaşanacak bir coşku, mutluluk var dedi. Bunu tadacaksınız. Ay, çok hızlı gittim. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Birinci hafta. Aa, yolculuk var size. İkinci hafta. Üçüncü hafta. Dördüncü hafta. Evet, birinci hafta bir yolculuk var arkadaşlar. Bir olayın gelişmesiyle ama aslında güzel bir olayın gelişmesiyle valizinizi hazırladığınız bir yolculuğa gidebilirsiniz. Bir hareketlenme dönemine girebilirsiniz. Olaylar sizi bir hareketlenme sürecine, akışına doğru götürebilir. Nerede hareket orada bereket deriz biz burada. Belki de çok hareketli bir sürece girebilirsiniz. Ani çıkan bir yolculuk da olabilir. Belki de planlı bir yolculuğa da gidebilir. Biraz kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Bu süreçte birkaç gün orada kalmak isteğiniz olabilir gibi de gözüküyor. Bu size iyi gelecek diyor. Olaylar belki yatışsın, kendimi işte biraz daha olaylardan uzak tutayım da diyebilirsiniz. Tamamıyla ama iyi geleceğini, iyi olacağını gösteriyor. Ya geleniniz gideniniz de olsa bu konuyla ilgili sevineceğinizi gösteriyor. Hayatınızda siz bunları yaşarken de bu konuyla ilgili özellikle diyor ki buradaki durum. Evet diyor. Siz özellikle özellikle hareketli bir süreçtesiniz ve hayatınız çok fazla hareketli bir döneme giriyor. İkinci haftası burada enerjinizin çok yükseleceğini, bu enerjinizin yükselmesiyle hayatınızda belki işinizle ilgili, hayatınızla ilgili, yapmak istediklerinizle ilgili daha planlı ve harekete geçeceksiniz. Her zaman hazır ol ve başla diyor burada. Sen de hazır olup başlayacaksın. Hazır olmadan bir şeye başlamayacaksın. Her zaman bir ikinci B planında olacak gözüküyor. Artı plan kuracaksın. İşte bugün bunu yapacağım, yarın şunu yapacağım veya işte şöyle olacak, bugün kalktığımda şunu şunu yapacağım. Hep bir plan kuracaksın. Bu plan enerjini yükseltecek hem de istediğin şekilde hayatında büyük bir ilerlemeye götürecek. Artık zamanı doğru kullanacaksın. Zaman senin için çok önemli olacak. Belki de gerçekten planlı hareket ettiğinde çizeceksin, biçeceksin, ölçeceksin. Her şeyi zamanında halledip zamanında yetiştireceksin.
Bu dönemde özellikle yine bir evle ilgili belki bir mühendisle çalışabilirsin. Özellikle bir ev alabilirsin. Farklı gelişmeler de olabilir. Gerçekten bu dönemde özellikle bir böyle bir projede alabilirsin. Ama bu projeyi planlı yaptığın anda yetiştireceğini de söyleyebilirim. Yine burada baktığımda arkadaşlar 3. hafta özellikle insanlarla destekleyici yeni bağlantılar kuracağını gösteriyor burada. Birlikte iş çalışabilir veya kafa dağıtmak için bir kursa yazılabilirsiniz. Oradaki insanlarla çok güzel bir bağlantı kurabilirsiniz. Bir ilişki yaşayabilirsiniz. Bu kişiyle bir ilişki yaşayabilirsiniz. Belki de o kişiyle bir fırsat da yakalayabilirsiniz. Belki yeni bir kursa yazıldığınız bir insanla tanışıp aşık da olabilirsiniz. Anlatabildim mi? Hayatınızda kimse yoksa. Belki de bu dönemde çok iyi anlaştığınız insanla bir iş yapabilirsiniz. Veya da böyle kafa dağıtmak için bir kursa yazılıp resim çizebilirsiniz gibi gibi konular gündeminizde olabilir arkadaşlar. Evet, son haftası biraz sizin için büyük bir mücadele edeceğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Olaylar öyle bir farklı gelişecek ki sizi huzursuzluk veren olaylar karşısında çok büyük çatışma yaşayacaksınız. Mücadele edeceksiniz. Ve o mücadeleyi kazanmak isteyeceksiniz. O huzursuzlukları yenmek isteyeceksiniz. Hayatınızda sizin neyse o mücadele ettiğiniz olaylar karşısında büyük bir mücadele bekliyor. Büyük bir çatışma bekliyor. Bu konuyla ilgili de bakalım bir kart daha seçelim. Evet, eğer diyor bu konuyla ilgili bir bilgin yoksa diyor, fazla bir bilgin yoksa ve bu konunun içinden çıkamıyorsan o zaman diyor burada profesyonel yardım al. Yani uzman desteği al. Uzman bir insandan destek al diyor. Bu işi bilen uzman bir insanla çalış. Tek başına çatışmaya, huzursuzluk veren olaylar karşısında yalnız başına mücadele etme diyor. Bilmediğin bir suda boğulursun. Bilmediğin bir denizde denize açılmayan insanlardan ne demişler? Fikir almayacaksın. Çünkü ne bilebilir? Denize açılan insanlardan fikir alacaksın ki o dalgalardan nasıl çıkabildiklerini. Sen de burada bu işi bilmeyen insanlarla değil, bilen insanlarla profesyonel yardım alırsan, uzman desteği alırsan o zaman bu konuyla ilgili bu durumun üstesinden çok rahat bir şekilde geleceksin diyor. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.